Değerli YouTube kanalı izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri siz değerli izleyiciler için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Bir sonraki videolarımızda yeniden.